Neden özellikle Türkiye bu kadar popüler? Merhabalar. Ee, saç ekimi fiyatları ülkeden ülkeye çok değişiyor.
Merhaba.
Neden özellikle Türkiye bu kadar popüler?
Ya şimdi şöyle, e, bunun için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Türkiye'de maalesef işçilik çok ucuz olduğu için, mesai kavramı sınırı olmadığı için çok daha rahat, çok daha hızlı bir şekilde personel temini olabildiği için ve burada çok fazla yetkin kişi olduğu için bunlar hepsi saç ekim fiyatlarını etkiliyor. Tabii yurt dışında tam tersi, bunun için yetkin kişileri bulmak çok daha zor. Bunun için uğraşan doktorların sayısı çok daha az. İşte bulunduğu bölgenin ekonomik koşulları derken oradaki rakamlar çok daha yüksek. Mesai kavramları daha kısıtlı. Burada işçilik daha ucuz çünkü mesai kavramı yok gibi bir şey. Ya bu sebepten dolayı da yurt dışı her zaman Türkiye'ye göre çok daha pahalı. Ama bunun aksine şunu da söyleyebilirim. Ne kadar ucuz olsak da yurt dışına göre her zaman onlardan daha kaliteli işçilikler yapıyoruz.